Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şok bir haberle daha karşınızdayım. Didem Arslan'dan açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanlarını açarsanız çok sevinirim dostlar. Didem Arslan Yılmaz ile Vazgeçme programının sunucusu Didem Arslan geçtiğimiz günlerde bir izleyiciyi Kürtçe konuşması sebebiyle yayından almıştı ve bu hareket sosyal medyada büyük bir tepkiye sebep olmuştu. Ünlü sunucu resmi sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. O açıklamalar ise aynen şöyle. Yayınımıza Urfa'dan gelen Hayriye Taşçı, babası benden 4 aylık bebeğimi kaçırıyor, bana yardım edin diyerek ablası Ayfer Taşçı ile birlikte programımıza katıldı. Kızlar aileleri tarafından tehdit aldıklarını söyleyip öldürülmekten korkuyorlardı. Yayın devam ederken kızların halası Türkan Hanım yayına bağlanmak istedi. Yeğenleriyle şakır şakır Türkçe konuştu. Önce kızlara Türkçe hakaretler etti, sonra da aniden kızlarla Kürtçe konuşmak istediğini söyledi. Hala Türkan Hanım benim ve seyircimin kızlarla konuşmasını anlamamızı istemedi. Yeğenleriyle Kürtçe konuşarak konuşulanları gizlemek istedi. Halanın bizden önceden tercüman talebi de olmadı. Türkan Hanım'ı Kürt olduğu için yayından aldırmadım. Yeğenlerine hakaret ve küfürler ettiği için yayından aldım. Öyle olsa yeğenlerini yayına konuk etmezdim. Kürtçe'ye bir tepkim olamaz. Yayında Doğu dili diye hiçbir ifadem de yok. Hala Türkan Hanım Arapça da konuşmak isteseydi, İngilizce de konuşmak isteseydi aynı tepkiyi gösterirdim. Çünkü onun ne söylediğini bilmemiz gerekiyordu. Kızların can güvenliğinden endişe ediyordum. Sivaslı bir ailenin kızıyım. Memleketimin doğusu, batısı, kuzeyi ve güneyi ile ilgili ayrım yaptığımı iddia etmek, hele etnik ayrım yaptığımı söylemek tamamen gülünç. Yayının sadece 10 saniyesini servis edip sanki ortada bir siyasi tartışma varmış gibi linç başlatanların amacı ülkenin fay hatlarını kaşımak. Not: bu arada Kürtçe konuşulanlarla hiçbir sorunum yok. İncinen vatandaşlarımızdan özür dilerim ifadelerini kullandı dostlar. Evet dostlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.